Evet arkadaşlar, 31. soruyu çözüyoruz. Şekildeki AB çubuğu yere dik olan CE desteğinin üzerine konmuştur. 40 60 verilmiş, S1 verilmiş, S2 soruluyor. Şimdi bunlar paralel olduğu için arkadaşlar benzerlik vardır. Benzerlik oranı 40 bölü 100, yani 40 bölü 100 2 bölü 5. Bunun karesini alırsak 4 bölü 25. 4 bölü 25 olan ne? S1 bölü S1 artı S2. Yani buraya 4S dersek 21S olur. Diyoruz ki 4S eşittir 300 ise S eşittir 75. Bize 21S sorduğu için 21S eşittir 21 çarpı 75'ten 1575'tir. 32. soruyu çözüyoruz. Diyor ki arkadaşlar ABC ikizkenar dik üçgeni diyor soruda. İkizkenar dik üçgen olduğu için arkadaşlar bu açılar 45 olur. 45 ve katlandığı için bu x buraya buradan gelir. Yani x'e eşit olur. Ve katlandığı için bu açılar da eşit olur. Eşit olduğu için burası da 90 olduğu için arkadaşlar 90'a tamamlarsak 30 60 olur. 30 30 olur. Bu üçgende de iki iç açı bir dış açıdan 30 artı x 45 olacağı için cevap 15 olur. 33. soruda kare biçimindeki kağıt birbirine eş 4 adet ikizkenar yamuk ve bir kareden oluşan bölgeye ayrılmıştır diyor. Alanları birbirine eşit dediği için arkadaşlar bu alanlar eşitmiş. Yani 5S eşittir y kare olduğu için S y kare bölü 5 oluyor. S zaten x kare olduğu için x kare eşittir y kare bölü 5. Bize neyi soruyor? X bölü y'yi soruyor. X kare bölü y kare neye eşit olur? 1 bölü 5. O zaman x bölü y'den 1 bölü kök 5 olur arkadaşlar. 34. soruda ön yüzü yeşil, arka yüzü mavi renkli olan dikdörtgen diyor. EF boyunca katlanıyor diyor. EF boyunca katlanınca burayla buraya eşit oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. C üssü KE 3'müş.
B üssü FEK. Yani burası da 12'ymiş. Şimdi arkadaşlar buranın alanı 12'ymiş. Biz ne yapalım? B üssü FEC üssü dikdörtgeninin köşegenini çizersek alanını 2'ye böleriz. Yani 15 bölü 2, 15 bölü 2 B üssü E C üssü olacak. Yani 15 bölü 2'den 3 çıkarırsak 9 bölü 2 olacak burası da. Şimdi buradan yükseklikler aynı olduğu için bu oranı bulmaya çalışalım. A bölü B oranı 3 bölü 9 bölü 2'den A bölü B oranı ne çıkar buradan? 6 bölü 9 çıkar. Yani 3'e bölersek 2 bölü 3 çıkar. Yani buraya 2K dersek burası 3K oluyormuş. Kelebekten buraya 2C dersek burası 3C olur. Burası da 2C olur. Burası da 2C olur. Şimdi 2C'de alan neydi? 15'ti. 2C'de alan 15 ise bize kaç C lazım? 2, 4, 7C lazım. 7C yani tüm oluyor. Buradan ne oluyor? 7 çarpı 15 bölü 2 oluyor. 7 çarpı 15 ne yapıyor? 7 kere 5 35. 7 kere 1 7 105. 105'in yarısı 52,5. Bir kenarı 4 birim olan eşkenar üçgen diyor arkadaşlar. Yani buradan böyle dik inersek 2, 2, 2 kök 3 olur. Pisagor'dan AC'yi bulabiliriz. 4, 8, 12, 14. 14'ün karesi artı 2 kök 3'ün karesi AC'nin karesi. O da ne yapıyor? 196, 208 yapıyor. Kök 208 de ne yapıyor? 4 kök 13 yapıyor. 36. soruda arkadaşlar şekildeki ABCD dik üçgenin biçimindeki kağıdın ağırlık merkezi G noktasıdır. AGD noktaları doğrusal olmak üzere kağıt AD boyunca kesilip sağdaki kısmı atıldığında kalan dik üçgenin ağırlık merkezi G olmaktadır. Yani sağ taraf atılıyormuş. Buradan böyle çiziyormuşuz. Burası G oluyormuş.
G noktası 2 birim sağa kayıyormuş, sola kayıyormuş. Şimdi burası G olduğu için arkadaşlar burayı eşit bölüyor. Ve ilk başta ağırlık noktası olduğu için 1'e 2 oran vardır. Son durumda da ağırlık merkezi olduğu için 1'e 2 oran vardır. Dolayısıyla oranlar eşit olduğu için paraleldir. Paralel olduğu için benzerlikten 2 bölü 3, 2 bölü 3 oran vardır. Burası 3'tür. Burada orta noktadır G'den çizildiği için ilk durumda. Yani cevap 12'dir. 37. soruda arkadaşlar hacmi 64 olduğu için bir kenarı 4 olur. 4'ün küpü. Şekil 2'de gördüğünüz gibi yerleştirirsek 2 olur burası. Bir kenarı 4 olur. Şimdi şu üst yüzey 16 olur. 4 kere 4'ten. Burası 16 olur. Bu yüzlerde 4 kere 2'den 8 olur. Yani 16 olan 4 tane yüz var. 8 olan 6 tane yüz var. Hepsini toplarsak 112 olur. Bu soruda da arkadaşlar yan yüzü eğildiğini söylüyor. Şekilde bir hata olabilir. Su böyle olması lazım. Şu şekilde. Şimdi tanjant alfa 4 bölü 3'müş. Burası beta olur. Burası alfa olur. Su yüzeyi her zaman yer düzlemiyle paralel olacağı için böyle yapıyoruz. Tanjant alfa 4 bölü 3 ise 4K'ya 3K diyoruz. Şimdi bir ayrıtı 6 olduğu için burası 6 oluyor. 4K 6 ise K 3 bölü 2 olur. K 3 bölü 2 ise burası 9 bölü 2 olur. Şimdi dökülen kısmın hacmini bu üçgen dik prizma olmuş oluyor. Yani dik üçgen alanı çarpı 6 ile bulabiliriz. Dik üçgenin alanı da 6 çarpı 9 bölü 2 bölü 2'den buluruz. Bu da ne yapıyor? 27 bölü 2 yapıyor. Dik üçgen alanı çarpı yükseklik dediğimizde de 81 yapıyor. Yani dökülen kısmın hacmi 81'dir diyebiliriz. 39. soruda şekildeki ABCD paralel biçimindeki kağıt, paralel kenarı biçimindeki kağıt AD kenarı DC kenarını. Şimdi AD kenarı DC kenarının üzerine gelebilmesi için arkadaşlar, yani burası buraya gelmiş oluyor. Bu açı da bunun üzerine gelmiş oluyor. Yani burada bir ikizkenar üçgen olmuş oluyor. Bir de diyor ki kat izi DE oluyormuş. AD kenarı AB kenarı üzerine gelecek şekilde katlandığında da burası da açıortay oluyor. Beta beta diyelim. O zaman da böyle eşit olmuş oluyor.
AD 2K'ymış. DC 3K'ymış. Zaten burası 2K. O zaman burası K olur. Alan DAK 12'ymiş. 12. Burada kelebek olduğu için buralar zaten eşit. 12 ise burada 12 olur. Ve buradan böyle çekersek 2K'da alan 24 ise K'da 12 olur. Yarısının alanı 36 olur. Tümünün alanı 72 olur arkadaşlar. 40. soruda arkadaşlar çevresi 24 olan düzgün altıgen dediği için bir kenarı 4 oluyor. CD'nin orta noktası P'ymiş. Böyle çektik. Burası 2, 2 oluyor. Buradan böyle çekersek 30 30 120 oluyor arkadaşlar. Burası dik oluyor. Buralar 30 oluyor. Burası 4 kök 3 oluyor. AP'nin uzunluğu da AP'nin karesi 4 kök 3'ün karesi artı 2'nin karesi oluyor. O da 52 yapıyor. 2 kök 13 oluyor.